Arkadaşlar herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. memefi'de arkadaşlar şu anda airdrop aşamasına geçildi. Aynı zamanda O K X Wallet'ta arkadaşlar sizler nasıl aktarım yapacaksınız onları göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar O K X Wallet'a bağlanmak için karşınıza böyle bir simge çıkacak. Burada arkadaşlar Make of Transaction diyorsunuz. Devamında arkadaşlar direkt sizi yönlendirmiş olacak ve O K X arkadaşlar Wallet'ınızda nasıl gö- görünecek onu sizlere hemen göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar O K X Wallet'larda gördüğünüz gibi alt kısımda e, Sui Network'üne bağladığımızı görüyorsunuz. Disconnect dersek arkadaşlar bağlantı kopuyor. Eğer sizler de bağlantı yapmamışsanız arkadaşlar memefi oyununa ilk girişlerde direkt olarak karşınıza çıkacaktır. Otomatik şekilde arkadaşlar bağlantınızı yapın. Aynı zamanda arkadaşlar burada check kısmında gördüğünüz gibi memefi airdrop'unun otomatik olarak entegrasyonunu görebiliyorsunuz. Bir gün on altı saat sonra arkadaşlar burası açılacak ve kaç memefi coin kazandığımız burada belirecek arkadaşlar. Devamında dediğim gibi sizlere farklı farklı projeler kanalda paylaşıyor olacağım. Fakat arkadaşlar şu anda memefi'de airdrop aşamasına geçildiği için sizlere paylaşmak istedim. Aynı zamanda arkadaşlar memefi airdrop'unda gördüğünüz gibi arkadaşlarınızı davet ettiğiniz zaman ekstra kazançlar sağlıyordunuz. Fakat arkadaşlar bu fazla bir etkene yol açmıyor. Yani arkadaşlarınızı davet etmek şu anlık. Çünkü arkadaşlar airdrop aşamasına geçildi. Son bir gün sonra arkadaşlar madencilik bitecek ve buradan arkadaşlar yüksek ihtimalle airdrop'tan ne kadar hak kazandığımız ortaya çıkacak. Gördüğünüz gibi elli milyon coin yapın diyordu. Bunu yaptık. Telegram'da premium olduk arkadaşlar. Devamında bir adet ton işlemi yaptık. Gördüğünüz gibi bu ton işlemi yaptıktan sonra farklı bir işlem gerekmiyor ve günlük olarak arkadaşlar oyuna giriş yaparak biz zaten buradaki arkadaşlar booster olsun, ekrana vurma olsun, bakın buradaki arkadaşlar top bot olsun. Gün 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 bu uygulamayı biz kullandık. Dediğim gibi arkadaşlar airdrop aşaması oynadığınız süreye göre mi verilecek yoksa hani buradan direkt para yatırdınız, jeton kastınız ona göre mi verecek? Çünkü arkadaşlar spin muhabbeti çıktıktan sonra herkes çok fazla memefi coin sahibi oldu. Dediğim gibi buradan sonrası nasıl olur bilinmez fakat arkadaşlar memefi'de durumlar bu şekilde. Dediğim gibi memefi'de eğer ki arkadaşlar buradaki görevleri yapmamışsanız muhakkak yapın. Gördüğünüz gibi çeşitli görevler var burada arkadaşlar. Hepsi ödül kazandırıyor. Mesela Booms Coin'i sizlere tanıtmıştım. Bu Booms Coin'den arkadaşlar ödülümüzü biz aldık. Fakat, fakat farklı farklı ödül metotları var. Yani para yatırarak da ödül alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve transfer yaptığınızda Sui Eyes içinde arkadaşlar bakın Day check-in. Gördüğünüz gibi bunu da yaparsanız yüz elli milyon coin ve üç bin tane arkadaşlar size jeton veriyor. Dediğim gibi Sui Network'üne geçtikten sonra bu bir Sui e, e, ağına katkıda olmak, katkıda bulunmak için memefi'nin çıkarttığı bir etkinlik arkadaşlar. Dediğim gibi memefi airdrop oyununun sizlere linkini yorumlar kısmında bırakacağım. Şu anda arkadaşlar oyunun son günleri, yani kazanç sağlatmanın son günleri arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi tıkladığınız zaman da ekranda bu şekilde çıkıyor ve ekstra olarak kazanç sağlatıyor arkadaşlar. Dediğim gibi linkleri yorumlar kısmında bırakacağım. Herkese hayırlı günler, bol kazançlar.